Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben matematikçi Mehmet Hoca. Bugün EBOB-EKOK konu pekiştirme sorularıyla karşınızdayım. O zaman vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. İyi dersler. Evet. Birinci sorumuza bakıyoruz. A ve B sayılarını asal çarpan algoritması ile çarpanlarına ayırmış. Peki bize neyi soruyor? A ve B'nin EBOB'unu soruyor. Şimdi gençler, acaba burada tek tek A'yı ve B'yi bulmalı mıyım? Genelde öğrenciler bu hataya düşüyor. Ama siz sakın düşmeyin bu videoyu izledikten sonra. Şimdi gençler, EBOB bulurken asal çarpan algoritmasında biz ne yapıyorduk? Her ikisini de ortak bölen sayıları yuvarlak içine alıyorduk ve sadece onları çarpıyorduk. O zaman burada gençler biz bu sayıları biliyoruz. O zaman bunları bilmemize gerek yok. Ne yapacağız? Sadece hangileri her ikisini de bölmüş, hangileri bölmemiş bunu ayırt etmek için harf değişimlerine bakacağız. Yani ne demek istedim acaba? Şimdi bakın, A C'ye dönüşmüş. Bu ne demek? Demek ki A 2'ye bölünmüş ki bu harf değişmiş ve C'ye dönüşmüş. Bakın B de aynı şekilde D'ye dönüşmüş. Demek ki A da B de değiştiğine göre demek ki her ikisi de 2'ye bölünmüş gençler. O zaman yuvarlak içine aldık. Bir sonrakinde bakın C değişmemiş. O zaman buna bakmamıza gerek yok. Bu değişse bile her ikisi de ortak değişmediği için, yani bölünemediği için yuvarlak içine almıyoruz. Bakıyorum burada gene E değişmemiş. C'nin F'ye değişmesinin dönüşmesinin bir önemi yok. O zaman devam ediyorum. F G'ye dönüşmüş, E de 1'e dönüşmüş. Demek ki her ikisi de 5'e bölünmüş ki iki harf de değişmiş gençler. Burada zaten biri yakaladığımız zaman bunun değişmesinin bir önemi kalmıyor artık. O zaman gençler, dediğim gibi bu sayıları bulmamıza gerek yok. Ne yaptık? Harf değişimlerinden her ikisinin de 2 ve 5'e ortak bölündüğünü görmüş olduk. O zaman gençler bu 2 ile 5'in çarpımı bize neyi verdi? EBOB olan 10'u verdi. Peki Ekoku bulurken ne yapacağız? Gene aynı şekilde A ve B'yi bilmemize gerek yok. Ne yapıyorduk biz? Bütün şu sayıları çarptığımızda ekoku elde ediyorduk. O zaman burada da aynı şeyi yapacağız. Yani 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 5 60, 60 kere 5 300 gençler. Demek ki A ve B sayılarının ekoku neymiş? 300'müş gençler. Peki ikinci sorumuza geçiyoruz. Demiş ki bize soruda A bölü B 2 bölü 5'e eşit ve A ile B'nin EBOB'u 7'dir. Şimdi buna göre A artı B kaçtır? Gençler, hatırlayacak olursanız aralarında asal sayılar konusunda en sade hale getirme diye bir mantık vardı. Aralarında asalsa. Bakın burada A ve B sayıları A'yı 2, B'yi 5 gibi düşünsem aralarında asal olmuş oluyor. O zaman da EBOB'ları 1 olmuş oluyor. Peki burada bana ama 7 demiş. Bu 7'yi ben nasıl sağlarım? Şu an 1 iken bunların EBOB'ları bu iki sayımızı da 7 ile genişletirsek gençler ne olmuş oldu? Bakın her ikisinin de EBOB'unu 7 yapmış olduk otomatik olarak. O zaman gençler A sayısı 14'e, B sayısı da 35'e eşit olmuş oldu. O zaman bana A artı B toplamını soruyor. 14 artı 35'ten cevabımız 49 olmuş oldu gençler. Evet. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Çok sıkça karşılaşacağımız bir soru tarzı. İki doktordan biri 3 günde bir, diğeri 4 günde bir nöbet tutuyor. Birinci kez beraber çarşamba günü nöbet tuttuklarına göre üçüncü kez beraber hangi gün nöbet tutarlar diye sormuş bize. Şimdi gençler, doktorlardan biri 3 günde bir nöbet tutuyormuş. Bana şu, daha doğrusu öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi bu soru EBOB'la mı çözülecek acaba, EKOK'la mı? İlk işimiz bunu belirlemekti biliyorsunuz. Şimdi o zaman yorum yapalım beraber. İlk doktor 3 günde bir nöbet tutuyor, doğru mu? Doğru. O zaman 3 günde bir nöbet tutuyorsa 3. 6. 9. 12. nokta nokta günler. Diğeri 4 günde bir. O zaman gençler 4. 8. 12. nokta nokta. Bakın 3 de yukarıya katlarına çıktı, 4 de katlarına çıktı. Sayılarımız gittikçe büyüyor, katlarına çıkıyor. O zaman ben bu ikisinin beraber nöbet tuttukları günü nasıl bulurum? Tabii ki katlarına çıktığı için EKOK yöntemiyle bulurum gençler. O zaman 3 ile 4'ün ekokunu hesaplıyoruz. Şimdi bunu uzun uzun gene yapmayacağım. Niye yapmayacağım? Çünkü gençler kısa yöntemleri hatırlayalım.
Aralarında asal sayıların ekokları bu sayıların çarpımına eşitti. Bakın 3 ile 4 ardışık sayı. Ardışık sayıysa da bunlar ekokları bunların çarpımına olan 12'ye eşit olmuş oldu. Yani 3 ile 4'ün ekoku 12. Peki bu 12'yi bulduk. Bu 12 ne demek oluyor? Bu şu demek gençler. Bu iki doktor her 12 günde bir beraber nöbet tutacaklar. Şimdi birinci kez şu an nöbetlerini çarşamba günü tuttular, doğru mu? İkinci kez nöbetlerini bundan 12 gün sonra tutacaklar. Üçüncü kez nöbetlerini de bundan 12 gün sonra tutacaklar. Yani gençler ilk beraber nöbet tuttukları güne göre 12 12 daha 24 gün sonrasında nöbet tutmuş olacaklar üçüncü kez beraber nöbetlerini. O zaman şimdi çarşamba günü ilk beraber nöbet tuttukları gün, yani şu an, yani 0. gün. 24 gün sonrası hangi güne denk gelir gençler? Şimdi tek tek acaba çarşamba, perşembe, cuma diye sayacak mıyız? Hayır. Kolay bir yöntemi var. Şimdi gençler, bugün çarşambaysa hafta 7 gün olduğu için 7 gün sonrası gene çarşambadır. Bir 7 gün daha sonra, yani 14 gün sonrası gene çarşambadır. 21 gün sonrası gene çarşambadır. Yani gençler 21. günümüz çarşamba olmuş oldu. Bakın otomatik olarak 21. güne gitmiş olduk. Ama bana 24 gün sonrasını soruyor. O zaman 22. gün perşembe, 23. gün cuma, 24. gün de cumartesi olmuş oldu gençler. Evet, çok sık bu soru tarzıyla karşılaşacaksınız. Bu yöntemle sorularımızı çözeceğiz gençler. Dördüncü sorumuza geçtik. Soruyu okuyoruz. ABC 3 basamaklı pozitif bir tam sayıymış. Bu sayıya 4 eklendiğinde, yani ABC 3 basamaklı sayısına 4 eklediğimiz zaman bu sayı hem 5'e hem de gençler ne oluyormuş? 7'ye kalansız bölünüyormuş. Bakın bu son durumda oluşan sayım hem 5'e hem de 7'ye kalansız bölünüyormuş. Buna göre bu şartı sağlayan en küçük ABC sayısı için A artı B artı C toplamını soruyor bana. Şimdi gençler bakın. Burada nasıl düşüneceğiz?
Bu 4 eklediğimde elde ettiğim sayı hem 5'e hem de 7'ye tam bölünüyor. O zaman benim bu elde ettiğim sayı hem 5'in hem de 7'nin katı olmalı. O zaman katı olmalı dediğime göre 5 ile 7'nin ekokunu bulacağız. Şimdi 5 ile 7'nin ekokunu gene kısa yolla bulalım. Bunlar aralarında asal sayı. O zaman 5 kere 7'den 35'tir ekokları. O zaman gençler 35 olabilir bu sayım. Ama ABC 3 basamaklı bir sayı. O zaman en az 3 basamaklı bir sayı elde etmeliyim. Şimdi 35 bulduk ekoklarını. O zaman her 35 sayıda bir daha mı buluşacaklar? 35'ten sonra 70, 70'ten sonra 105'i elde ederim. Yani benim bu sayım 105 olabilir. Evet, 105 olursa ne olur? Bakıyorum. ABC sayıma 4 eklediğim zaman 105 olacak. 4 eklediğim zaman 105 olacak burası da. Bu ne demek? Demek ki 4 ekleyince 105 oluyorsa ABC sayısını bulmak için 105'ten 4'ü çıkarıyorum. 101 olmuş oldu. Bu ne demek? Benim A, B, C sayısı 101'e eşit. Yani A 1'e, B 0'a, C de 1'e eşit gençler. O zaman 1 artı 0 artı 1'den bana çünkü A artı B artı C toplamını soruyor. Cevabımız 2 olmuş oldu. Evet. Bir diğer sorumuza geçelim. Demiş ki böyle A, B, C ve D sayıları vermiş. Bu sayılardan hangi ikisi aralarında asaldır diye sormuş. Şimdi gençler aralarında asal muhabbetinde ne vardı? EBOB'ları 1 olacak. Yani birden başka ortak böleni olmayacak. O zaman burada da ortak bölen mantığına bakacağız. Şimdi mesela A'yı diğerleriyle karşılaştıralım. A sayısına bakın. 2'ye bölünüyor, 5'e bölünüyor. B sayısına bakın. Ortak bölen var. Burada da 5 var. O zaman A ile B aralarında asal olamaz. Aynı şekilde C'ye bakalım. Burada 2 ve 5'e bölünüyor. Burada 3 ve 7'ye bölünüyor. Demek ki bakın birden başka ortak böleni yok anlamına geliyor. Çünkü bu 2 ve 5'e bölünürken sadece asal olarak bu sadece 3 ve 7'ye bölünüyor. Demek ki bunlar aralarında asal olmuş oldu. Peki bir tane de farklı bir şey deneyelim. Bakalım aralarında asal oluyor mu? Mesela B ile D'yi deneyelim.
B 5'e ve 3'e bölünürken D 5'e ve 7'ye bölünüyor. Bakın burada da 5'ler ortak. Yani ortak bölenleri var birden başka. O yüzden aralarında asal olmamış oldu. Yani bu soru tarzında biz ne yapacağız? Üslü biçimde yazıldığında tabanlara bakıyorum, asal çarpanlara yani. Ortak bölen var mı yok mu? Baktım A ile C'ye, bu 2 ve 5'e bölünürken bu 2 ve 5'ten hiçbirine bölünmüyor. O zaman bunlar aralarında asaldır diyoruz. Peki bir diğer soru tarzı, gene öğrencilerin zorlandığı bir soru tarzı ama kuralı öğrendikten sonra çok rahat yaptıkları soru tarzımız gençler. Şimdi A sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde vermiş. Aynı şekilde B sayısını da vermiş. Şimdi bana EBOB'unu soruyor. A ile B'nin. Gençler, EBOB ortak bölen demek değil miydi? O zaman sayıların her ikisinde de ortak olan bölenlere bakacağım. Şimdi bakın. Bu A'yı hatta ben şöyle açayım gençler. A nedir? 2'den 2 tane var. 3'ten 4 tane var. 5'ten de 1 tane var. B sayısı 2'den 4 tane var. 3'ten 1 tane var. 7'den de 2 tane var gençler. Şimdi dikkat. Ortak olan bölenlere bakıyoruz. Yani ortak tabanlara. İki tabanı her ikisinde de ortak. O zaman ikilerden ortak var anlamına geliyor. Peki kaçar tane alacağız her ikisinden de? Bakıyorum. Bunları aldım. Bunları da aldım. Yani her ikisinden de ikişer tane 2 aldım. Yani 2 üssü 2 alacağım ortak olarak, ortak bölen olarak. Gençler, peki bunları niye alamadım? Çünkü burada 4 tane 2 varken burada 2 tane 2 var. Ben küçük olan bir şeyi büyük olanın içinde bulabilirim. Ama büyük olan bir şeyi küçük olanın içinde bulamam gençler. O yüzden buradan şu mantık çıkıyor. Bakın küçük olanı almış olduk. Devam. Diğerlerinde de göreceğiz bunu. Üçler ortak. Bakıyorum bunları aldım, bunları alamadım. Üçlerden de birer tane ortak olduğu için 3 üssü 1 dedik. Bakın gene burada 3, burada bir tane varken, düzeltiyorum, burada 4, burada bir tane varken 3'ten küçük olan kadarını aldık her ikisinden de. Gene aynı mantıkla. Büyük küçük olan büyük olanın içinde vardır çünkü. O zaman 3 üssü 1 aldık. Devam ediyorum. 5 ve 7'ler var. Bunlar birbirinde ortak yok ki. O zaman bunlardan hiç alamıyoruz. Demek ki gençler, A ile B'nin yani bu sayıların EBOB'u ne olmuş oldu? 2'nin karesi çarpı 3 üssü 1.
Evet gençler. Devam ediyorum. Ekokunu bulurken ne yapacağız? Farkındasınız değil mi? Gene ekok kat diyor. Kat dediği zaman büyüğe çıkacağız. O zaman katı olanı alacağız. Şimdi burada 2 tane 2 varken burada 4 tane 2 vardı. Katı olan daha büyük olan hangisi? 4 tane 2 olan. O zaman ne olacak? 2 üssü 4 olarak aldık. Peki buraya geldik. 4 tane 3 var. 1 tane 3 var. Gene katı olana çıkmamız gerektiği için 4 tane 3'ü alıyoruz. Şimdi bunları alacağız mı peki? Gençler ekokta burada 5 olmasa bile burada 5 olduğu için 5'i almak zorundayız. Diyeceksiniz ki hocam neden? Düşünün ki burada gizli 1 varmış gibi düşünün. 1'in 5 katı 5, yani bu bunun katı olmuş oluyor sonuçta. O yüzden bunu almak zorundayız. Aynı şekilde 7'leri de almak zorundayız gençler. Gene aynı mantıkla burada olmasa bile burada gizli bir var gibi düşünün. Bu 7'ler bunun katı olmuş olduğu için gene alıyoruz. O zaman ekokunu da hesaplarken 2 üssü 4, 3 üssü 4, 5 ve 7'nin karesi diye alacağız. O zaman gençler gelin buradan bir kural çıkaralım. EBOB hesaplanırken ortak tabanlardan üssü küçük olanlar alınır diyelim. Evet, ortak tabanlardan üssü küçük olanı aldık. Ortak tabanlardan üssü küçük olanı aldık. Ortak olmadığı için almadık. Peki ekokta ne yapıyoruz? Ortak tabanlardan üssü büyük olanlar alınır ama ortak olmayan da alınır. Şimdi bakıyoruz. Ekoklarını bulurken ortak tabanlardan bakın üssü büyük olanı aldık. 2 üssü 4. Üssü büyük olanı aldık. 3 üssü 4. Ama ortak olmasa bile 5'i ve 7'in karesini de dahil ettik. Evet gençler, bu soru tarzımız da bu şekilde. Evet, 7. sorumuza geçiyoruz gençler. Bize A çarpı B eşittir 60, B çarpı C eşittir 80 diye vermiş. Ve demiş ki sorumuzda da A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılar olduğuna göre A artı B artı C en az kaçtır? Peki burada pozitif tam sayılar da önemli mi? Evet önemli, çünkü negatif sayılar da yazabiliriz içine. Peki şimdi bu soruyu nasıl çözeceğiz acaba?
Konumuzla ne alakası olabilir? Şimdi gençler, iki sayıyı çarptığım zaman 60 ediyor. İki sayıyı çarptığım zaman 80 ediyor. Her ikisinde de B harfleri dikkatimi çekti şimdi. Her ikisinin de çarpanlarının içinde B var. Her ikisinde de bu B'ler ortak mı? O zaman bu B'ler ortak böleni olmuş olacak gençler. Şimdi bu B'ler ortak böleni olacaksa ben 60 ile 80'in ortak bölenlerini bulacağım. O zaman EBOB yöntemiyle bulabiliriz. Çünkü ortak bölen dedik. 60 ile 80'in EBOB'unu hesaplıyoruz şimdi. 2'ye böldüm. 30, 40. Yuvarlak içine aldık. 2'ye böldük. 15, 20. Gene aldık. Şimdi gençler burada da size şöyle bir taktik öğreteyim. Artık 2'ye ikisinin de bölünmediğini görüyorum. Bir daha 2'ye bölmemize gerek yok. Biz bölünen sayıları bölelim ki EBOB bulurken çok fazla uğraşmayalım. Bu da bir kısa yol. Baktım şöyle 5'e bölünüyor gibi her ikisi de. 5'e böldüm. 3, 4. Bakın ardışık sayılar aralarında asalı yakaladık. O zaman artık devam etmemize gerek yok bölmeye. Demek ki gençler 2 kere 2 4, 4 kere 5 20'dir bu iki sayının EBOB'u. Şimdi EBOB'u 20 tamam. EBOB'u 20 ama bu B sayısı 20'nin bölenleri olan 1 kere 20, 2 kere 10, 4 kere 5. Bu değerlerin hepsini alabilir. 1 de olabilir. 2 de 4 de 5 de 10 da 20 de. Ama bana soruda demiş ki A artı B artı C en az kaçtır? Şimdi ben burada B'nin yerine bunlardan hangisini yazarsam burada bu toplamın en küçük değerini bulmuş olurum. Şimdi gençler burada şöyle bir durum var. Ben burada B'nin yerine mesela deneyerek bir yapalım. 20 yazdığımı varsayalım. 20 kere 3 60, 20 kere 4 80. O zaman A3, B 20, C 4 olmuş oldu. 3, 20 daha 23, 4 daha 27 olmuş oldu. Peki bunun yerine 10'u seçmiş olsaydım ne olacaktı? 10 kere 6 60, 10 kere 8 80 olmuş oldu. O zaman B'nin yerine 10, A'nın yerine 6, C'nin yerine 8 yazmış olduk. O zaman 10, 16, 8 daha 24 olmuş oldu. Bakın bu değil de bunu seçtiğim zaman daha küçük olmuş oldu.
Bir de 5'i deneyelim o zaman. B'nin yerine 5 yazdığım zaman 5 kere 12 60. Yazalım hemen buraya da 12, 5. 5 kere 16 80. O zaman bu da 16. Bakın 16, 12 daha 28. 5 daha 33 olmuş oldu. He, bu da olmadı. Burada yakaladık gibi en azı. Peki garantisini nasıl vereceğiz? Gençler şöyle bir durum var. Sayılar, bu vermiş olduğum değerler birbirine ne kadar yakınsa toplamları o kadar küçük çıkıyor. Bakın 20 ile 3 birbirine uzak. 12 ile 5 birbirine uzak. Tabi neye göre? 10 ile 6'ya göre. O zaman ne yapacağız gençler? Vermiş olduğumuz 10 ve 6 değeri toplamı en küçük yapmış oluyor. Çünkü bir daha söylüyorum, 10 ve 6 verdiğimde ve burada da 10 ve 8 verdiğimde sayılar birbirine en yakın olmuş oluyor. O yüzden de toplamı en az çıkıyor. O zaman ne olmuş oldu gençler? A sayısı 6, B sayısı 10, C sayısı da 8 olduğu zaman cevabımız 24 olarak en az çıkmış oldu. Peki, devam ediyoruz. Son sorumuza gelmiş olduk gençler. Son sorumuza bakalım. Şekilde uzunlukları verilen iki tahta hiç parça artmadan eşit uzunlukta en büyük parçalara ayrılacaktır. Gene parçalara ayırma mantığı var. Gene EBOB kokuyor bu soru gençler. Her kesme işlemi 15 saniye sürdüğüne göre bu işlem kaç saniyede tamamlanır? Şimdi eşit uzunlukta en büyük parçalara ayıracağım. O zaman EBOB'unu bulacağım bu iki sayının. Az önce söylemiştik. Bölüyoruz. Gene her ikisine bölünür gördüğümüz sayıya bölerek başlayalım. 7'ye böldüm 5 ve 7. Bakın kalan sayılar aralarında asal olduğu için devam etmeye gerek yok. Demek ki bu iki sayının EBOB'u 7. Yani 7'şer santimlik parçalara ayıracağım ben bu tahtaları. O zaman gençler 35'i 7'ye bölüyorum. 5 parça. 49'u 7'ye bölüyorum. 7 parça yapıyor. Peki bana neyi soruyor ama? Diyor ki bunlar kesilirken kesme işlemi, her kesme işlemi 15 saniye sürüyorsa toplam kaç saniyede tamamlanır diyor. Gençler bu soru tarzında öğrencilerin yaptığı en büyük hata bu tahtayı 5 parçaya bölmek için 5 defa kesildiğini düşünüyorlar. Hayır, 5 defa kesilmez. Şöyle düşünün. Mesela bu bir tahta değil mi?
Bunu iki parçaya ayırmak için iki defa mı keseceğim? Hayır. Ortasından bir kere kes. Bak bir kere kes. İki parçaya ayırmış oldum. Mesela aynı şekilde 3'e bölmek için 1, 2. Bakın 3 parçaya ayırmak için de 2 defa kesmemiz yeterli olmuş oldu. Yani parça sayısının 2 parça için 1 kesme, 3 parça için 2 kesme yaptık. Yani parça sayısının 1 eksiği kadar kesme işlemi yaptık. Buna dikkat. 5 parçaya ayırmak için 4 kesim yapacağız. 7 parçaya ayırmak için 6 kesim yapacağız. Yani toplamda 10 kesim yapacağız gençler. Ve her kesme işlemi 15 saniye sürdüğüne göre 10 kere 15'ten gençler cevabımız 150 saniye olmuş oldu. Evet, bu soru güzel bir soruydu. Burada dediğim gibi parça ve kesim sayılarına dikkat. Kesim sayısı parça sayısının bir eksiğidir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de burada sonuna gelmiş olduk. Bugün EBOB EKOK konu pekiştirme sorularıyla karşınızdaydım. Umarım gene faydalı ve güzel bir ders olmuştur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.